Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Tüm hayatlar biriciktir.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulüm sen bana sabır ver inşallah ya. Abi bu oyuna format bir şey mi değişti? Bir şey mi değişti? Ne oldu anlamadım. Niye herkes böyle mal mal oynuyor ya?
Öldüğümde yeniden doğacağım. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır. Dur, gitme. Dur, gitme. Dur, gitme.
İlk kan. Tın katledildi.
Dur, gitme. Dur, gitme.
Komik ya. Oğlum çok korktum gerçekten. Altıma işedim şu anda korkudan. Ultim attı. Kaplumbağaya gitmiştir.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Bana bir gelirse var ya yaktım onun suratını.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Takım arkadaşın katledildi.
Adam şimdi diyordur lan ne oldu lan ölüyordum az zaman.
Düşman ikide iki attı.
Dur, gitme.
Evet takım tam bir mal belli.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Al senin olsun. Şu aşağı bir gideyim ben ya. Şimdi silahımız yok ama olsun, gideyim yani.
Tüm hayatlar biriciktir.
<clears throat>
Hı hı. Tamam.
Bro sabah niye getirmedin arabayı?
Takım arkadaşın katledildi.
Gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Düşman kana doymuyor.
Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar. Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Ha, işte yeni engelleyici hatası.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir iradem aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Arkadaşın katledildi.
Bu hatası desek de ama bu tamam, onu bir katalizör
Toprak.
Tamam bir mal takım ya. Sur de bari bitirelim ya.
e, abi yarın e, şimdi katalizör illa kendisi bozuk olması gerekmiyor. Onun bir girişinde bir çıkışında iki tane oksijen sensörü var. Onlardan biri de arızalı olduğu için öyle algılıyor.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Değil, yapılması lazım ama duruma göre hani e, artık tabii ki değişmesi gerekebilir de öyle bir durum da var.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Yapılabilecek bir şey varsa temizlik memizlik yaptırırız ama benzinli arabada ben hiç bugüne kadar karşılaşmadım abi öyle temizlikle düzelen.
Dur, gitme.
Genelde dağılıyor çünkü motor. Çünkü benzinli motor öyle güzel çalışma yapmadığı için tıkamadan ziyade dağılma oluyor onlarda.
Takım arkadaşın katledildi.
Neticede e, dağılıyor yani.
Düşman ikide iki attı.
Dağılınca işte şey e, farklı algılamaya başlıyor sensörü. Katalizör olmaya başlıyor.
Gitme.
Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı. Ezip geçiyor.
Şimdi şey yaparız. E, sen aslında gelirsen önce bir makineye bağlarız. Cihaza bağlarız. Ondan sonra cihazdaki arızayı bir görürüz. Duruma göre yine ısrarla katalizör veriyorsa o zaman egzozcuya gösteririz. Egzozcu görürüz. E, tabii e, şey yaparız. Temizleriz. E, yok değişmesi gerekiyor.
Şöyle vermiyorlar ya.
O mecburen değişecek çünkü dizelde katalizör içten geçse egzoz içinden geçiyor ama benzinli geçen e, katalizör mutlaka o Olması gerekiyor.
Takımın bir kule yıktı.
Yani onu iptal edemiyoruz. Ee, o yüzden o zaman değişmesi
Öldüğümde yeniden doğacağım.
fiyatları bilmiyorum ama piyasa malı herhalde
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Buraya kadar.
Kötü oldu bak işte.
Tüm hayatlar biriciktir.
sadece ama vermiyorum ama sadece senin
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı. Dur, gitme. Hmm. Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Ulan kimlerle oynuyoruz ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Takım arkadaşın katledildi.
Eyvallah. Rica ederim abi, ne demek. Geçmiş olsun.
Sana da geçmiş olsun. Bro erken, ne hayırdır bu saatte geldin?
Düşman seri katile
Neyi bırakmaya geldim?
E sabah al halletseydin ya bir şey.
bağladı.
Ya sabah düşündüm, şimdi geçmiş kalırsam gel bir daha arabayı bırak motoru al.
He.
Dur, gitme.
Ha.
O yüzden şimdiden halledeyim dedim. Al anahtarlarını, ver anahtarlarını.
Oyundayım bro ya.
Neyse.
Bir de videodayım yani. Oyunda olsam neyse de.
Anahtarlar nerede?
Bakıyorum.
Kuleniz yıkıldı.
İçeride masanın üzerinde. Yağmurlukları da la. Yağmurluklar orada.
Dur, gitme.
Kadar. Takım arkadaşın katledildi.
Dur, gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı. Dur, gitme.
Gerizekalılar. Karne sen tek bir hiçsin.
Bozgun.
Zaten ne olabilir ki bu? Tam bir mal ordusu.